Salam. Evet, salam. Yediğimiz hani. Aha. Komik mi? Evet, bugün Buzz Lightyear beleşe geldi. Ben de yüz kupa yaptım. Biraz kasacağım da. Kanat moduyla oynayacağım çünkü hiç oynamadım, merak ediyorum. Bu arada Buzz bayağı güçlü karakter. Evet, Buzz. Neden yani? Oha! Aa, şey. Oğlum ben oynarken böyle olmuyordu. Şimdi ben kanat kullandığım için beni tokatlayacak bunların hepsi. Aa, kanat güçlüymüş lan aslında. Abi ama <laughs> ya ne yapıyorsunuz ya? Ya bu ne yani? O ultiyi görünce sıkıntıda olduğumu anlıyorum. Şurada pusmam lazım. Abi onu ta ya bütün maç mı Buzz Lightyear olur? Heh, tamam, iyi. İlk dörde girebildim. Al I um imparator. Adam kesin ortada. Dikkatli oynamam lazım. Tamam, orta bende. Değilmiş. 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 Uy! Güzel lan bu kanat modu. Hadi ulan. O adama büyük ihtimalle alamayacağım da. Alırsam çok iyi. Düt düt. Hayır, adam da kanat. Dur, ne yapacağız? Kanka sen niye ya sen niye kılıç modunda değilsin? Dur, can kısayım. Hadi. Ah be. Neyse, ikincilik değildir. Yani <laughs> birazcık fazla Buzz Lightyear kullanılıyor şu an. Biraz. Şu kulüp etkinliğini de tam anlayamadım. Kimse kasmıyor da. Ya bir de günlük video atmaya çalışacağım. Yapabilir miyim bilmiyorum. Ama yani bunun ödülleri bu kadar az mıydı? Aa, on dört, ben yirmi dört gün zannediyordum bunu. Neyse. Ya bir de yeni gelen hiper, hiper... Ay! Hayır! Hayır! Ya <laughs> yaptım. Neyse. Bu arada yeni gelen kostümler yani bence o kadar güzel değil de. Ya bu sezonunki ama. Ya yine mi ya? Yeter. Aa. Yani karakter çok güzel.
Valla ben bunu elimden kas geldiğince kasacağım. Çünkü şey yani. O sezon şeyinden açmak istiyorum. Hayır. Bilmiyordum. Abi, abi. Onu almam lazım. Zorundayım. Aa. Mantep attı adam. Öldüm mü? Ölmeyeyim. Hadi. Heh, tamam. İyi. Ama kanat modu da güzel de. Vallahi ben kılıçtan vazgeçmem. Adam bekliyoruz. Dur bir dakika, peki kırar mı? Kırmıyor. Ah. Adam yok bir de. Ben iki dakika uyuyup geliyorum. Aha da. O abi a, abi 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 abi. <laughs> Ama o, o bu kanadın ultisi ne kadar güçlüymüş ya. Bunu dört yüz yapacağım ben net. Yani dört yüz yapamazsam istiyorum yani. Kupa kutusu falan. Bir dakika şuradan. Veya lazerle oynayayım ya bir kere de. Ya lazerle de o, yani oynadım da biraz. O kadar fazla oynamadım. Bir de bunun yıldız gücü yok. Bu hiçbir şey yok. Allah bu sezon sonuna kadar kalır. Ondan sonra kastığımız kupalar gitmez çünkü bu zaten şey kupası olarak geçiyor. Lazer var mı bende? <laughs> O sırada Frank. Frank'in garibanlık. Bu map'te pek lazer gitmiyor da. Öldürüyordu bu arada adam beni. Mantep atmasaydım orada. Ya öldürme beni. Ha tamam tamam. <laughs> Takım olmayacağım bu arada da. Onu almam lazım. Ya hayır. Beşinci oldum. Neyse, kazanma serisi gitmedi en azından. Neyse.
dört yüz yapayım şu sezon kupasını vallahi. Var ya. Pek bir şey çık çıkacağını sanmıyorum. Hem de şu pizza marketi mi ne? Ondan efsanevi savaşçı alabiliyormuşuz galiba. Bayağı iyi olur yani. İsterim. Pichu.
Yani.
Aha da konuk konuştu. O da Buzz Lightyear oynuyor diye şey yani. Onu, e, o, beraber oynamıyoruz. O da olsun isterdim. Şu abi sıkıntı. O ne? Ya benim menzilim o kadar uzun değil. Adam ki nasıl o kadar uzun ya? Neyse kupa gitmedi en azından. Bir de şeyle oynayayım ya. Laser beam. <laughs> Laser beam. <laughs> Laser beam hani. Laser beam ne alaka peki? Ben benim aklıma buna lazer demek nereden geldi yani? Neyse. <laughs> Düşünce yapımız garip. Ha. Toksik. İlahi güç. Kare, dare pantolon. Dur. Ufak bir teknik aksaklık yaşandı ve ben nasıl hala ölmedim? Keşke ölseydim bu arada. <laughs> Neyse ilk dörde girdim. Geldiler abi. Öldüm. Ya. Neyse. İyi maçtı. O yedi verdi bayağı iyi. Valla bunu kasabildiğiniz kadar kasın. on altı binde ünvan geliyor. Dur. Hepsininki azalmadı değil mi? Azaldıysa çünkü. Yok yok. on altı binde şey geliyor. Büyük ihtimal kısa, şey yani kısa süreli olduğu için. Uzay polisi. Hadi bakalım. Şey gireceğim. Savaş topu da savaş topundan ne? Yok gitmez. Burada ben şey alayım ya. Bulut. Bulut ne alaka ya? Kanat. Yeriz. Neyse. Hadi bakalım. Bu da son tur olmasın. Birkaç tur, bir tur daha falan girelim. <laughs> Aa, herkes baz. Ama bir tane imposter var. <laughs> Valla bazı yani Toy Story öldüm. Ya gitsene. Sapık. Valla baz kazmak baz şu an ya bazı kasmak şu an zor. Neden zor? E, zor olduğu için zor. Herkes baz oynuyor. Ve bu map'te e, herkes birbirinin karşıtı oluyor yani. O hani tamam iyi bot geldi. Ben de dedim maçta neden baz yok? Bot bot vallahi denk gelmeseydi şu an. Ya ben alsaydım onu. Vallahi korkutucu. Anlar yaşıyorum. Dur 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 dur. Kanka. Şu Maisie var ya. Botsun kanka biliyorum ama. Bota da ölmeyeyim yani. Kaç abi kaç. Ya tek oha. Neyse. Bu videoluk bu kadar olsun. Daha yani işim var. <laughs> İşim yok da. Yani bu videoluk bu kadar olsun. Her gün video atmaya çalışır mıyım bilmiyorum. <laughs> Onu da bilmiyorum. Hadi bay bay.